Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu hakikaten Sayko'yla yani Orhan'la Yusuf Gürbüz'ün yani Tüysüz'ün 1,5 saatlik münazaralı sohbetleri. Bu münazaranın içinden o kadar çok ekmek çıkıyor ki bir gün ben yakalarsam, birisi benim karşıma çıkarsa ben pek kibar olamayacağım. Şu videoda söylediklerimi orada yüzlerine söyleyeceğim. Hangisi denk gelirse. Birisi şaşıracak, denk gelecek. Orada bana sen fizik biliyor musun, kimya biliyor musun diye soracaklar. Ben de bilmiyorum. Hadis ilmi aldın mı diyecekler. Diyeceğim almadım. Usul ilmi aldın mı? Almadım. Fıkıh ilmi aldın mı? Almadım diyeceğim. Bunları kabul edecek birisiyle çıkacağım, münazara yapacağım. İnşallah denk gelir. O zaman şimdi videoda söylediklerimi onlara söyleyeceğim. Diyeceğim ki anan sünnet oldu mu? Karın sünnetli mi? Kızın sünnetli mi? Ki yumuşak karınları sünnet bunların. Şimdi açacağım video da sünnetle ilgili. Ama erkeklerin sünnetini konuşacak döt yok bunlarda. Kadınların sünnetini bir kenara bırakın. Daha kadınların sünneti benim soracağım soru. Orhan erkeklerin sünnetini soruyor. Adamlar erkeklerin sünnetine cevap vermiyorlar. Kaypaklar, kaçıyorlar. Nerede sizin erkeklerin sünneti? Bakın ne güzel isim benzerleşmesi de var. Resul'ün yaptığı sünnet, erkeklerin pipisinin kesilmesi de sünnet. Sen sünnetli misin dediğin zaman adam organının ucunun kesilip kesilmediğinin sorulduğunu anlıyor. Sen sünnetli misin deyince ehli sünnetli misin diye anlamıyor. Yani toplum bu kadar biliyor. Peki toplumun bu kadar bildiği bir şeyi halkın önünde niçin izah etmiyorlar, anlatmıyorlar ya da konuşmuyorlar? Konu hakkında bilgileri yok mu? Yoksa işlerine gelmiyor mu? Ya da benim kanaatimce cevapları mı yok? Verecek cevapları yok. Adam soracak şimdi, kardeşim, erkeklerin erkeklik organının kesilmesi Kur'an'da var mı? İslam'da var mı? Eğer varsa nerede bu? Resul Hazreti Hasan ile Hüseyin'i torunlarını sünnet ettirmedi mi? Hiçbir yerde yok.
Ömer, Ebu Bekir, Osman ya da Ali Müslüman olduğunda Hazreti, Hazreti, Hazreti. Ben unutuyorum. Unutunca sonradan yapıştırıyorum, kusura bakmayın. Yani niye söylemiyor diyenler alınmasın. Şimdi çöl aslanı Hazreti Hamza Müslüman oldu. Kim sünnet etti? Önceden sünnet var mıydı yoksa? Hadi önceden sünnet vardı. Hazreti Hasan ile Hüseyin'i dedeleri sünnet ettirmedi mi? Neden elinizde herhangi bir bilgi yok? Ne kadar basit değil mi aslında? Şimdi önce ehli sünnetin tüysüzünün nasıl kaçtığını hep beraber görelim. Neden biliyor musunuz? Bunlar bu işin ustası, ehli, ağababası. Onlardan öğreneceksiniz dininizi. Ama ne kadar öğreneceksiniz? Onların istediği kadar. Size ne kadar arpa verirlerse siz o kadar arpanızı yiyeceksiniz. Haddinizi bileceksiniz. Onların size neyi öğreteceği, neyi söyleyeceği onların bilgisi dahilinde. Siz karar veremezsiniz. Onlar diyecekler ki ya bu bilgi bunları aşar, vermeyelim. Ya da diyecekler ki evet bu adam bu bilgiyi kaldırır. Millete bunu söyleyelim. Millet bunu anlar. Millet bunu anlamaz diye adamların kendi zanları var. Ve siz haddinizi bilmeniz gerekiyor. Tabiri caizse. Bunlara ben münazaralarda konuştuğumda adamların hep beraber bana sordukları soru ne biliyor musunuz? Sen işte şu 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 ilmi biliyor musun? Bilmiyorum. E o zaman biz seninle ne konuşalım? Mantık bu. Eğer siz o bilimleri, o ilimleri, bunların ilim dediği o zirzibili bilmiyorsanız adam zaten seninle muhatap olmak istemiyor. Sen bir esnafsın, sen garsonsun, sen çaycısın, sen kimsin? Sen kesmeye devam et, gerisini karıştırma, boş ver onu sen. Sebebini biz biliyoruz, biz biliyoruz. Sen rahat ol. Sen oğlunu götür, pipisini ucundan kestir, onu da pilava kat, gelen misafirlere yedir. Neden, niçin, nasıl onu sen kaldıramazsın. Ama çocuk kaldırdığı zaman kes. Çocuğunun kaldırdığını kes, sen kaldıramazsın. Sen karıştırma orayı. Onu biz biliyoruz. Ve şimdi arkadaşla bunu konuşamayız. Çünkü kayıt alınıyor. Kayıt alındığı için bunu sizin duymanız doğru değil. Biz onu daha sonra kendi aramızda konuşuruz. Bunu hazmedebiliyor musunuz dostlar? Şimdi problem şu. Adam diyor ki, sen diyor doktor kitabı okumakla ameliyat yapabilir misin?
Sen diyor mimarın kitabını okumakla inşaat yapabilir misin? O zaman sen diyor Kur'an okumakla Müslüman olabilir misin? Anlayabilir misin? Anlayamazsın diyor. Halbuki buradaki doğru cevap ne biliyor musunuz dostlar? Kardeşim ben doktorluğu öğrenmek zorunda değilim. Ben doktor olmak zorunda da değilim. Ama ben Müslümanım ve Müslüman kalmak zorundayım. Orhan da aynısını söylüyor. Bu tartışmada aynı bu cevabı verdiği yer var. Bakın tekrar ediyorum. Adam diyor ki sen diyor tıp kitabı okumakla doktor olabilir misin? Ya da ameliyat yapabilir misin? Kardeşim ben doktorluğu öğrenmek zorunda değilim. Ama dinimi öğrenmek zorundayım. Bunu yüzlerce videoda binlerce defa anlatmışımdır. Şimdi bakın videoda normal halkı yani sizin benim gibi insanlara bunlar avam diye bir isim veriyorlar. Avam. Varoşlardaki insanlar. Cahil insanlar. Konu hakkında bilgisi olmayanlar. Cahil cüheda. Bizim aldığımız eğitimi ve ilmi almayanlara söylüyorlar. Yani bizlere söylüyorlar. Önce bunu bir dinleyelim. Ondan sonra da iki kelam edelim müsaadenizle. Bakın ne diyecek.
Birkaç iddianı not almıştım geçen programda. Mesela Kur'an-ı Kerim'de sünnetin olmadığını, yine aynı şekilde guslün olmadığını ve türbanın da olmadığını.
Sünnet, erkek sünnetinden bahsediyorsun.
Bu noktada mesela Kur'an'da erkeğin sünnet olması yoktur meselesine nasıl bir cevap verebilirsin?
Kur'an'da
Bakın soru bu. Erkek sünnetinin Kur'an'da olmadığına nasıl bir cevap verebilirsin diyor. Ve şimdi Yusuf'u dinliyoruz. Bakın ne diyor.
erkeğin sünnet olması yoktur.
Hı hı.
Zaten şöyle, sünnet olma meselesi aslında nedir biliyor musun abi? Mesela bu aslında böyle avama karşı konuşulması gereken mevzu değildir. Benim bu konuda mesela fikrimi söylesem siz de mutlu olursunuz. Yani sen de mutlu olursun vereceğim cevaptan. Yoktur demiyorum bu arada, o anlamda anlaşılmasın ama avam bu meseleleri pek çözemez diye düşündüğümden bunu açıkta konuşmak istemiyorum.
Gördünüz mü dostlar? Avam bu meseleyi çözemezmiş. Onun için açıktan konuşmak istemiyormuş. Bakalım konu değişmiyorsa dinleyelim. Diğer konulara ben girmeyeceğim zaten. Konu sünnet.
Az evvelki programda işte eşle birleştikten sonra temizlenir
Evet, ondan sonra iş gusle dönüyor. Linkini atarım, seyredersiniz. Duydunuz değil mi dostlar? Bakın önce sizi nasıl aşağıladığını hep beraber tekrar duyun. Çünkü avam benim, avam sizsiniz onlara göre. Bize göre de cahilin önde gideni onlar. Bakın ne diyor.
mesela Kur'an'da erkeğin sünnet olması yoktur meselesine nasıl bir cevap verebilirsin?
Kur'an'da erkeğin sünnet olması yoktur.
Hı hı.
Zaten şöyle, sünnet olma meselesi aslında nedir biliyor musun abi?
Evet.
Mesela bu aslında böyle avama karşı konuşulması gereken mevzu değildir. Benim bu konuda mesela fikrimi söylesem siz de mutlu olursunuz. Yani sen de mutlu olursun vereceğim cevaptan.
Bakın vereceğim cevaptan hepiniz mutlu olursunuz. Sen de mutlu olursun diyor Orhan'a, Sayko'ya.
Tamam mı? Şimdi buradan vereceği cevap belli. Ama bunu veremiyor ve sonra kendisi şöyle toparlıyor.
Yoktur demiyorum bu arada, o anlamda anlaşılmasın ama avam bu meseleleri pek çözemez diye düşündüğümden bunu açıkta konuşmak istemiyorum.
Az
Yani çözemez diye düşünüyormuş. Avam bu konuları çözemez diye düşünüyormuş. Avam bu konuları sana göre çözemez, öyle mi? Bir denedin mi? Bakalım çözüyor mu avam, çözemiyor mu? Bir denedin mi? Avam çocuğunun pipisini kestirmek için bütün akrabalarına davetiye yolluyor. Düğün salonu tutuyor. Anne baba özel olarak giyiniyor. Ve pipisi kesilecek çocuğa takılar takılıyor, altınlar takılıyor, paralar takılıyor. Oyunlar oynanıyor, göbekler atılıyor, halaylar çekiliyor. Sonra arabalara binip konvoy yapılıyor. Düşünün, sünnet. Şimdi soruyoruz. Nedir bu sünnet? Bu diyor avama anlatılamaz. Bu diyor konuşulamaz diyor. Avam bunu kaldıramaz diyor, anlayamaz diyor. Ya Allah'tan korkmaz kitapsızlar. Halk böyle bir sünnet yapıyor. Davetiye dağıtıyor. Düğün salonu tutuyor. Araçlarla konvoy yapıyor. Değil mi? Mevlid-i şerifler okunuyor. Hani halay çekenler ayrı bir cenah, göbek atanlar ayrı bir cenah. Bir de bunu mevlidle, Kur'an'la yapanlar var. Çocuğun pipisinin ucunu kesiyorlar. Sonra da Kur'an okuyorlar. Hangi ayetleri okuyorlar sizce? Düşünün şimdi çocuğun sünneti var. Adam Kur'an okuyor. Hangi ayeti okuyor? Hangi sureyi okuyor? Hangi sure? Yorum yapabilen var mı? Hangi sure? Boşanma suresi mi? Yoksa arıların suresi mi? Örümcek suresi mi? Hangi sureyi okuyor? Hangi ayetleri okuyor? Adamlar artık kaçacak delik bulamayacak hale geldiler. Elhamdülillah. İşte böyle saçmalıya, saçmalıya, saçmalıya cevap verecekler. Diyor cevap verirsem mutlu olursunuz. Yok demiyorum ama bu halkın önünde konuşulmaz. Ya halk kesmeye devam etsin ama sen halkın önünde konuşma. Şimdi dostlar sizlere sesleniyorum. Sünnet olurken size sordular mı? Sünnet olacak mısın diye size soran oldu mu? Çoğunuz da kaçmışsınızdır. Yakalanıp zorla kesilmiştir. Bağırttıra bağırttıra, ağlıya ağlıya ya da hediyelerle, paralarla, ödüllerle, elbiselerle ikna edilmişsinizdir.
Kendi iradesiyle sünnet olan kaç kişisiniz ya? Kendi iraden ile sünnet olan kaç kişisiniz? Yahudi olsaydınız yine aynı şekilde sünnet olacaktınız. Yahudiler sünnet oluyor. Yahudiye benzeme! Saçını Yahudiye benzetme! Kıyafetini Yahudiye benzetme! Sünneti Yahudilerden almışsın işte. Yahudilerde var, Kur'an'da yok. Bunu anlamanız için ne yapmak lazım? Nasıl davranmamız lazım? Nasıl izah etmemiz lazım? Ya böyle bir trajedi var mı ya? Elinizde erkeğin sünnetleriyle ilgili nokta yok. Ondan sonra çıkıp hadis ve sünnet savunuyorsunuz. Sizin hadis ve sünnet savunmanızı çökertmek imkansız. Neden biliyor musunuz? Biz hadis ve sünnetle uğraşıyoruz. Farkına varın diye. Ama sizin ikna olmanız mümkün değil. Sebebi de şu. Siz hadiste ve sünnette olmayan bir şeyi dinde var diye kabul ediyorsunuz. Kur'an'da yok, hadiste yok, uyduruk hadiste yok, zayıf hadiste yok, sağlam hadiste yok, sünnette yok, İslam tarihinde yok. Ama yine savunuyorsunuz. Yoku savunuyorsunuz. Biz olanı nasıl anlatalım size? Dandik olduğunu. Olanın uyduruk olduğunu size nasıl ikna edelim? Siz olmayan bir şeyi bile ölümüne savunuyorsunuz. Hiçbiriniz kendi iradesiyle sünnet olmadığı halde, hiçbirinize sünnet edilmeden önce sorulmadığı halde şu anda ne diyorsunuz? İyi ki sünnet olmuş. İyi ki ben Müslümanım. Bir de Müslümanlığın şartı olarak bu veriliyor. Sayısız film var öyle. Film. Yeşilçam filmleri. Evlenmek için sünnet olmak zorundasın. Sünnet olmadan evlenemezsin. Ne kadar ilginç değil mi dostlar? O kadar vermişler ki toplumun içine. Ve her zaman verdiğim örnekle konuyu kapatmak istiyorum. Bu toplum namaz kılmayan birisine kızını verir ama sünnetsiz birisine kızını vermez. Namaz mı sünnet mi? Gırtlağına kadar çelişkide olduklarının ispatıdır bu soru. Çevrenizde sayısız enişte damat vardır. Evlenmiş evlat vardır. Namaz kılmaz. Ama hepsi sünnetli.
Peki Kur'an'da hangisi önce geliyor? Birisinin tozunu bulamıyorsun, izini bulamıyorsun, kılını, zerresini bulamıyorsun. Allah'ın yasasını, sünnetullah'ı erkeğin pipisinin kesilme eylemine isim yapmışsın. Sünnet olmak, sünnetli çocuk, sünnetçi. Halen daha Allah ile savaştığınızın farkında değilsiniz. Allah'a meydan okuduğunuzun farkında değilsiniz. Bana karşı vereceğiniz cevap ne? Bu kadar yıldır, bu kadar alim. Değil mi? Sayılar. O zaman gidin Hristiyan olun. Sayılarda sizi 5'e katlarlar. 1400 yıldır diye cümle kuranlar 2020 yıla bayılırlar. 1400 nere, 2020 nere? Biri 2000, biri 1400. Gidin o zaman Hristiyanlığa. Papazı daha havalı. Kardinali daha havalı. Nüfus olarak daha fazla. Senin nüfusun kadar adamlarda papaz var. Sayıyla övünenler. Eğer sayıyla övünüyorsanız o zaman ne işiniz var sizin? Şafilikte örneğin. Dünyada kaç tane Şafi var? Ne kadar Hanifi var dünyada? Bunun farkına varmanız lazım dostlar. İşte bu adamların cevap verdim diye geçinmelerinin sebebi bu. Şimdi emin olun bu tüysüz bu yaptığı münazarayla övünür. Paylaşım yapar, hava atar. Ben der Orhan'ın içinden geçtim, darma duman ettimdir. Ama düşünün ve kararınızı verin. Adam size ne diyor? Adam size diyor ki sünnet olacaksın kardeşim. Daha bebekken çocuğu götüreceksin, bir haftalıkken, 40 günlükken falan kestireceksin diyor. Sonra büyüyünce çocuğa söylersin diyor. Biz seni sünnet ettik, Müslüman yaptık dersin diyor. Adam şuur, bilinç, karar, irade hiçbir şey yok. Annesi babası götürüyor, bunu yapıyor. Sonra da çocuğa büyürken anlatıyorlar, anlatıyorlar, anlatıyorlar. Çocuk da diyor ki ne kadar şükretsem az diyor. Öyle olmuş ya. Bir de bilimsel palavralar koyanlar var. Sünnetin bilimsel faydaları. Buradan Oykun hocaya, Oykun doktora selam olsun. Sünnetle ilgili bir İslam için bilimsel bir araştırma kendisinden bekliyoruz. Oykun hocam, bir cetvel alın ve şu sünnetle ilgili bilimsel araştırmalarınızı lütfen yapın, faydalanalım. Sizin o yüksek deneyiminizden faydalanalım. Ama konuyla ilgili hadis yok. Kusura bakmayın. İslam'ınızda var, hadisinizde yok. Bizim İslam değil, sizin.
İndirilmiş dinin değil, uydurulmuş dinin sünneti var. İndirilmiş dinin sünneti yok. Elhamdülillah o Kur'an'ın içine böyle bir şey sokamazsınız. Sokamayacaksınız da. Ama şeytanın bir hilesi ki Rabbime şükür hadislerin içine de sokamamışlar. Çok ilginç hakikaten. Adamlar yürekten inanıyorlar, canı gönülden inanıyorlar. Bir tane uyduruk hadis sünnetle ilgili koymamışlar. Bir gün Resul bir yerden bir yere giderken orada bir sünnet cemiyeti gördü. Hayırlı olsun dedi. Deseler tamam. Bizimkilerin hepsine yeter. Ama o da yok. Size tavsiyem, bir Allah dostu rüyasında gördü diye bir şeyler bulun. Hadis kitaplarına çakın gitsin. Nasıl olsa sayıları belli değil. Değil mi? Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.